Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır baklavalık yufkayla son derece basit ve bir o kadar da lezzetli ıspanaklı lorlu börek tarifi vereceğim. Bir kaseye 2 yumurtanın bir sarısını ayırıyoruz. Daha sonra böreğin üzerine sürmek için ve kalanını kasemize döküyoruz. 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı ve yarım bardak süt ilave ediyoruz ve iyice çırpıyoruz. Yaklaşık 300 gram ıspanağı tertemiz yıkayıp, ayıklayıp ince ince doğradım ve içine yaklaşık 250-300 gram lor kattım. Siz isterseniz ıspanaklı lorlu yerine sadece peynirli veya kıymalı veya patatesli yapabilirsiniz. 2 adet yufkayı tepsimizin büyüklüğüne göre boylamasına ya da enlemesine koyuyoruz. Üzerine hazırladığımız sostan her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Tekrar 2 adet yufkayı üzerine örtüyoruz ve üzerine gene sostan sürüyoruz. Yufkaların ucuna uzunlamasına yeteri miktarda ıspanaklı harcımızdan yerleştiriyoruz ve rulo yapıyoruz. Hazırladığımız rulo börekleri tepsimize diziyoruz. Diğer yufkaları da aynı şekilde tepsimiz dolana kadar hazırlıyoruz. Hazırladığımız börekleri bıçak yardımıyla kesiyoruz. Börekler için 7 sıra toplamda 28 adet yufka kullandım. Kalan sosumuza bir adet yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve böreklerimizin üzerine sürüyoruz.
Üzerine susam ve çörek otu serpiyoruz. Böreğimizi önceden ısıtılmış fırında 180 derecede yaklaşık 30-35 dakika böreklerimizin üstü altı iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Böreğimiz pişti. Harika, çıtır çıtır, lezzetli bir börek oldu. Şimdiden deneyecek tüm arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı ve sevgiyle kalın.